Ula Bilo!
Ne? Kimsin sen?
Tanıyamadın mı kavat?
Yok! Tanıyamadım!
Benim lan Maho, Maho!
Ulan sen Maho'sun!
He Maho'yum ya!
Vay alçak vay!
İt oğlu it seni!
Hayvan oğlu hayvan! <laughs>
<laughs> Höst lan şapkamı ezdirdin. <laughs>
Vay benim iki gözüm, nereden çıktın lan sen? Hani Almanya'daydın?
He oradaydım lan! Yeni geldim, sizleri bir görem dedim.
Di git la hayırsız, ben sana dargınım ya.
Lan niye?
Niyesi var mı? Ula gideli iki satır yazı yazmadın. Hani ben senin en yakın arkadaşındım. Hani gidince beni aldıracaktın Almanya'ya?
Dur ulan dur! Kısmet bugüneymiş. Ben şimdi sana bir haber vereceğim. Vola zil takıp oynayacaksın. De hadi yürü, yürü.